AYM'nin sunduğu Danışma Saati devam ediyor.
Reklam sonrası tekrar birlikteyiz. Ağırlıklı olarak yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızla ilgili bilgi veriyoruz ama devlet kimsesizlere de sahip çıkıyor. Şöyle ki sadece prim ödenerek emeklilik sistemi ülkemizde yok. Bir de engelli, eski adıyla özürlü, bakıma muhtaç kişilere de devlet bir emeklilik kapsamı içerisinde primsiz ödemeler sisteminde aylık vermekte. 2014 yılından itibaren de bu durumda olan vatandaşlarımızın da izleyicilerimizin de aylık miktarları arttı. Şöyle ki şayet bir kişi %70 ve üzeri bir engellilik durumu varsa her ay devlet 423 lira 55 kuruş aylık vermekte. %40 ile 69 arası ve 18 yaşından küçükse 282 lira 37 kuruş. Yine 18 yaşından büyük ve çalışmayan %40 ile 69 arası engelli durumu olanlara 282 lira 37 kuruş. Son olarak 65 yaşını doldurmuş, hiçbir sosyal güvencesi olmayan vatandaşlarımıza yönelik de 3 ayda bir 423 lira 54 kuruş bir devlet primsiz ödemeler sisteminden aylık bağlamakta. Diğer bir sistemde biliyorsunuz birinin bakımına muhtaç bir kişi varsa bakan kişiye devlet asgari ücretin net oranında bir aylık düzenli olarak bağlamakta. Bu da şu an itibariyle 735 TL. Öznur Karamazak, Almanya. Öznur Hanım iyi günler efendim.
İyi günler.
Buyurun efendim.
Ben annemin emekliliği hakkında bilgi almak istiyordum.
Buyurun efendim.
Annem 1955 Mart ayı doğumlu.
Evet efendim.
Almanya'ya Haziran'ın 1974 yılında geldi. Haziran ayı 1974 yılı. Geldiği zaman bir yıl sonra da 1976 yılı ocağında çalışmaya başladım. Türkiye'de herhangi bir çalışmışlığı yok.
Evet.
Burada 5 tane çocuğu var.
Evet.
Türkiye'de emekli olmak istiyor ama Türkiye'de emekli olmak için ne kadar ödemesi gerektiği, nasıl, ne zaman emekli olacağı ve emekli olduktan sonra kaç lira alacağı konusunda herhangi bir bilgisi yok. Bu konuda bir yardımcı olursanız seviniriz.
Tamam. Öznur Hanım, anneniz 76 yılında çalışmaya başladı. Ortalama kaç yıl çalışmıştır Almanya'da efendim?
Evet. Hala çalışıyor annem.
Hala çalışıyor.
Hı hı.
Selam ve saygılarımızı sunun efendim. İyi günler.
Çok teşekkür ederim. İyi günler.
Öznur Hanım annesiyle ilgili Şu şekilde bir işlem yapabilir. Şayet Türkiye'de bir çalışması olur ise o durumda Türkiye-Almanya Sosyal Güvenlik Sözleşmesi'ne göre hizmet birleştirmesi yapıp 3600 gün üzerinden emeklilik hakkını elde eder ve ödeyeceği bedel 41.112 TL olur. Ama Türkiye'de hiç çalışmazsa o durumda en az 5400 gün ödemesi lazım. Ödeyeceği bedel 61.668 TL. Bağkur kapsamında borçlandığında 616-620 TL civarında bir aylık alır iken birinci söylediğim SSK yönüyle çalışır. Borçlanmasını da emekli aylığının yüksek olacağı dönemleri seçtiğinde yaşı da 59 olduğundan 1180 TL civarında SSK yönüyle aylık alır demek oluyor ki Bağkur'a göre %70, %80 daha fazla aylık almış olur. Şunu da söylememizde fayda var. 28.11.2013 günlü 39 nolu genelgeye göre vatandaş Almanya'da çalışıyor iken veya yurt dışında prim ödüyor iken Türkiye'de de çalışma imkanı getirildi. Çakışılan süre olarak değerlendirilmemekte. Dolayısıyla Öznur Hanım'ın annesi bu şekilde bu imkandan da faydalanabilir. Fatma Hanım Almanya'dan aramakta. Fatma Hanım iyi günler efendim.
İyi pazarlar.
Sağ olun efendim.
Benim bir sorum olacaktı.
Buyurun efendim.
25.1.76 doğumluyum. Türkiye'de 17 Ocak 1994'te sigorta girişim var fakat günüm yok. Burada da 21 Temmuz 2011 ile 27 Mart 2013 arası çalışmışlığım var. Emekli olmak istiyorum Türkiye'den fakat Türkiye'deki giriş tarihimin sayılıp sayılmadığını öğrenmek istiyorum.
Fatma Hanım ne zaman Almanya'ya gittiniz efendim?
1996 Eylül.
96 Eylül. 96 ile
Çocuğum var, borçlanmaya dahil mi diye soracaktım.
ben şunu söyleyecektim. 96 ile 94 arası çocuk dünyaya getirdiniz mi efendim?
96 ile 94 mü?
Evet.
Hayır, 96'da Almanya'ya geldim.
Onu anladım efendim. Benim esas üzerinde durduğum staj döneminiz var ya 94 yılında efendim.
Hayır, getirmedim. En büyük çocuğum 97 doğumlu.
97'de doğdu. Kaç tane çocuk var efendim?
Yani.
Bir tane. Allah bağışlasın. İyi günler diliyorum efendim.
Staj süresinin sigortalılık başlangıcı olarak kabul edilmiyor ama Türkiye'deki bir mevzuat değişikliğine göre stajı olan bir kişinin doğum borçlanması yapma imkanı getirildi. Halbuki usul ne? Sigortalılıktan sonra fiilen prim ödenen süreden sonra doğum borçlanılması yapılmakta. Staj süresi olana sanki çalışılmış gibi bir hak veriliyor. O sebeple 94 ile 96 arasında Fatma Hanım bir doğum yaptı mı diye sormuştuk. 97'de doğum yapmış. Bu durumda izleyicimiz 2014 ile 1994 yılları arasında 20 yılı borçlanma imkanı var. 7200 gün demektir. 82.224 TL ödemesi lazım. Bağkur kapsamında öderse 50 yaşında emekliye ayrılır. Ama önce SSK'lı çalışıp daha sonra kendisi borçlanma talebinde bulunduğunda ödeyeceği bedel aynıdır. Fakat alacağı aylık miktarı ileride doğru dönemler seçtiğinde daha yüksek olur. Sevgili izleyicilerimiz, programın başında belirtmiştim. Yarından itibaren Frankfurt ve Gießen şehrinde bir dizi toplantı içerisinde bulunacağım. Şayet vatandaşlarımızdan, izleyicilerimizden sorunlar yaşayan veya çözülemeyen problemleri varsa bendenize sorabilir. Biz de elimizden geldiği kadar izleyicilerimize yardımcı olmaya çalışırız. Ayhan Bey, özellikle temsilciliklerinizi seçerken neye dikkat ediyorsunuz?
Özellikleri şu olması gerekiyor. Bu SSK üzerine uzman olması gerekiyor.
Yani işinin ehli olması lazım bir.
İşin ehli olması esastır. Dürüst olması iki ve vatandaşa gerektiği bilgiyi verebilmesi önemli.
E-mail ortamında gönderilen sorular mutlaka kısa sürede yanıtlanıyordur. En fazla azami kaç gün içerisinde vatandaşa dönüşler oluyor?
E-mailler yoğun olduğundan dolayı en geç 2 gün içerisinde cevap almış bulunuyor.
Yani 2 gün içerisindeyse çok iyi.
Evet, çok
Çünkü devlet bile bir vatandaşın bilgi edinme kanununa göre dilekçe verdiğinde 15 gün içerisinde en geç cevap ver diyor.
yok.
Siz eğer ay emek olarak 2 gün içerisinde yanıt veriyorsanız gayet iyi.
Ay olarak onu söyleyebiliyorum. 2 gün içerisinde muhakkak ama muhakkak cevabını alıyor vatandaşımız.
Mutlaka bir dönüş oluyor.
Kesinlikle.
Farz edelim ki e-mailde yazmış olduğu bilgiler yetersiz. O durumda vatandaşa e-mail ortamında bir yanıt mı veriyorsunuz yoksa telefonla tekrar vatandaşa mı ulaşıyorsunuz?
Telefon numarasını bildirirse vatandaşımız telefon açıp telefonla daha detaylı olarak bilgi veriyoruz. Telefon bilgisini vermemişse vatandaşımız e-mail olarak cevaplandırıyoruz.
Mutlaka bir dönüş oluyor.
Kesinlikle.
Mustafa Yiğit, Almanya. Mustafa Bey iyi günler efendim.
İyi günler efendim. Ben 1. ayın 3'ü 1957 doğumluyum.
Evet efendim.
71-72 arasında Almanya'ya geldim.
Evet.
3. ayın birinde işbaşı sigorta başlangıcım var.
Evet.
2006'nın 6. ayın 30'una kadar çalışmışlığım var.
Evet.
1988 9. ayın birinde vatandaşlıktan çıkışım. 12. ayın 9'u 1988'de Almanya vatandaşı, 7. ayın 9'u 1999 Türk vatandaşı ve şu anda malulen emekliyim. Türkiye'den emekli olabilmem için ne yapmam lazım?
Siz o zaman Alman vatandaşı olarak 2 yıl mı bulundunuz efendim?
Hayır, şu anda çift vatandaşım ben.
Yok yok, onu anladım efendim.
Hem
Siz 88'de Türk vatandaşlığından çıkıyorsunuz ya. Sonra 90'da tekrar dönüyorsunuz. Değil mi efendim?
vatandaşlıktan 88'in 9. ayın birinde 12. ayın 9'u 88'de tekrar vatandaş oluyorum ben.
Anladım. Anladım efendim. Hemen yanıt veriyorum. İyi günler diliyorum efendim.
50%'im var yalnız. Malulen emekliyim yani.
Tamam efendim. Geçmiş olsun. İyi günler diliyorum. Türkiye'de çalışması olmayan bir kişinin yurt dışında malulen emekliye ayrılmışsa o maluliyeti Türkiye'ye saydırmak biraz güç. Şöyle ki, Türk mevzuatına baktığımızda maluliyet tespit işlemleri yönetmeliğine göre maluliyet Türkiye'deki sigortalılıktan sonra ortaya çıkması lazım. Halbuki kişinin sigortalılığı Türkiye'de çalışmadan önce ortaya çıkıyor. Yani yurt dışında çıkıyor. Zaman zaman 10 yıllık süreyi, çünkü 10 yıllık sigortalılık süresi içerisinde en az 1800 gün olma koşulu aranıldığından 3600 gün borçlanıp 1800 gün tamamdır, çalışma gücümün %60'ını kaybettim diyerek talepte bulunan vatandaşlarımız var. Ama bu talepler reddedilmekte, bu iş mahkemesine taşınmakta. Onun yerine izleyicimize Türkiye-Almanya Sosyal Güvenlik Sözleşmesi'ni uygulanmasını isteriz. Şöyle, 57 yaşında Türkiye'de her ne kadar Almanya'da malulen emekli olsa da emekliye ayrılanların ek kazanç sınırları içerisinde Almanya veya Türkiye'de çalışma imkanı var. Esnek çalışma modeline göre Mustafa Bey Türkiye'de çalışırsa Almanya'daki başlangıcını Türkiye'ye olarak sözleşmeye göre kabul edileceğinden yine 3600 gün üzerinden borçlanıp En düşük bedelden ödeme yaparsa, bu işlemler de Haziran ayının sonuna kadar talepte bulunursa 41.112 TL ödediğinde kendisi SSK yönüyle emeklilik hakkını elde eder. Hasan Yaylacı, İsviçre. Hasan Bey, iyi günler efendim.
Hasan Bey iyi yayınlar. Kusura bakmayın, biraz önce aradım. Tam sorumu soracaktım, siz kapattınız.
Özür dileriz, buyurun efendim.
Yani sürelerle ilgili çok iyi yanıtlar verdiniz. Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun.
Benim esas sorum şuydu. Ben İsviçre vatandaşı olarak vatandaşlığımı öldürmeden, bu primlerimi Türkiye'ye götürmeden Türkiye'den emekli olabilir miyim?
Olabilirsiniz. Ben zaten sorunuzu genel olarak sorduğunuzda onu ifade ediyorum. Telefondan da ayrılmayın Hasan Bey. Şöyle, sizler vatandaşlık hakkınızı öldürmeden, yani halk diliyle vatandaşlık hakkını kaybetmeden de sosyal güvenlik hakkı hiçbir şekilde devredilemez.
Evet. Evet.
Vatandaşlık koşuluna da bağlanamaz. O sebeple siz İsviçre vatandaşlığınızı da kaybetmeden Türkiye'den emekliye ayrılabilirsiniz. Aynı şey İsviçre için de geçerli. Dahası bir şey daha söyleyeyim. Türkiye-İsviçre Sosyal Güvenlik Sözleşmesi'ne göre aylıklar akit ülke aylık bağlıyor diye azaltılmaz, eksiltilmez. Sadece ve sadece İsviçre'deki sistemde zaman zaman vatandaşlarımız belediyelerden bir yardım alır. Sosyal yardım babında. O durumda belediyeler kişinin Türkiye veya bir başka ülkeden bir kazancı varsa onu keser. Onun dışında sizin bir hak kaybınız olmaz. Tamam efendim.
Yani Hasan Bey, şimdi ben bu son çalıştığım senede primleri Türkiye'ye götürmeden siz dediniz ki 20 bin lira ödemem lazım.
Evet.
O primsiz mi?
Ben Hasan Bey, Türkiye-İsviçre Sözleşmesi'nin 10A maddesi vatandaşa verilmiş ikinci bir hak.
Evet.
Yani illa da bir emekliye ayırmak için İsviçre'deki primlerini transfer et diye bir zorunluluk yok. Vatandaşa verilmiş bir hak. Cebinden de ödeyebilirsin diyor. Eğer cebinden ödemek istemiyorsan İsviçre'deki transferini yaparız. Gelen meblağdan borcunu öderiz. Yani sosyal güvenliğinde değerlendiririz. Eğer artan bir miktar varsa iade ederiz. Sizin arzunuz, niyetiniz, benim İsviçre'deki haklarım kalsın. Ben o 20.000 TL civarındaki rakamı cebimden ödeyeceğim. Türkiye'de emekliliğimi hak edeceğim. İleride de İsviçre bana yaş koşulum vesaire yerine geldiğinde emeklet diyorsunuz. Dolayısıyla bunda bir problem yok.
Peki
Buyurun.
İsviçre'de emekli olduğumda
Hı hı.
Evet.
İsviçre'de emekli olduğumda peki Türkiye'deki emekliliğim devam eder mi?
Tabii ki eder, etmez olur mu? Yani benim koşulumda İsviçre'den emekli olabilirsin veya olmazsın diye bir hüküm yok. Sadece benim aradığım, benim derken pek tabii ki devletin kanunun aradığı nedir? Çalışmama, ikamete bağlı sosyal sigorta ödeneği almama, sosyal yardım almama. Ama siz gelir emekliye ayrıldıktan sonra Türkiye'de çalışmak isterseniz hem emekli aylığını alırsınız hem de Türkiye'de bir işverenin yanında sosyal güvenlik destek primi kesintisi kesilerek aylığınızda da hiçbir kesinti olmadan çalışabilirsiniz. Bir iş yerini açabilirsiniz. Tamam mı efendim?
Tamam efendim, Allah razı olsun.
Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.
İyi yayınlar, sağ olun.
Sağ olun efendim. Zeynep Hanım Almanya'dan aramakta. Zeynep Hanım iyi günler efendim.
İyi günler efendim.
Buyurun efendim.
Merhaba Hasan Bey, hayırlı pazarlar.
Sağ olun efendim. Buyurun.
Hasan Bey, benim sorum. Eşim kendisi ciddi bir rahatsızlık pençesinde şu an için.
Geçmiş olsun.
Ve bu durumdan dolayı biz de malulen emekliye müracaat ettik.
Evet.
Biz de söylemediler, ya sormadılar herhangi bir şey ama yalnız ki şimdi doldurmamız için yazı geldi bize. Doldurup göndermemiz için. Hiç beklemediğimiz sorularla karşılaştık. Mesela Türkiye'den ikametgah kağıdı istiyorlar muhtarlıktan. TC kimlik numarası istiyorlar. Nüfus kağıt örneğini istiyorlar.
Türkiye, Zeynep Hanım. Zeynep Hanım, eşinizin Türkiye'de çalışması var mı efendim?
Efendim, çok önceden vardı. Biz onun üzerine ödedik, emekli oldu.
Anladım, anladım. Hangi şehirde yaşıyorsunuz Almanya'da efendim?
Stuttgart'ta.
Ha, Stuttgart'ta. Hayır, ben Frankfurt'a geliyorum da evrakları inceleyebilirim. O açıdan sordum efendim. Sizin esas sıkıntınız şu: Almanya bazı belgeler, bilgiler istiyor. Bu bilgiler verelim mi, vermeyelim mi şeklinde nedir efendim?
Yani niçin böyle bir şeyler soruyorlar?
Niye istiyorlar? Tamam, tamam, yanıtınızı vereyim. İyi günler, geçmiş olsun efendim. Türkiye-Almanya Sosyal Güvenlik Sözleşmesi'nde akit ülkede bir hizmet varsa kişinin Türkçe, Almanca hazırlanmış bir TR7 diye bir belge vardır. Bu belge beyan belgesidir. Yani vatandaşın akit ülke ile ilgili, yani Türkiye ile ilgili TC kimlik numarasını, SSK numarasını, diğer bilgilerini vermeli ki Alman Emeklilik Kurumu Türkiye'ye o formülleri gönderdiğinde Türk Sigorta Kurumu bu formülleri aldığında kişilerle ilgili doğru bilgi verebilsin diye. O sebeple özellikle Zeynep Hanım'a eşinizin bir Türkiye'de sigortalılığı var mı diye sorduğumda eskiye ait var diye söyledi. O sebeple istiyorlar. Yani bu Bilgiler akit ülkeye gönderilir, karşılıklı olarak teyit alınır. Aynı durum Türkiye'de olsaydı, bir Alman vatandaşı örneğin Alanya'da yaşıyor olsaydı, Türk-Alman sözleşmesine göre bir işlem yapacağımız zaman benzer belgeleri ve bilgileri Alman vatandaşından ister, o bilgileri ve belgelere göre Alman Emeklilik Kurumu'ndan bazı bilgiler istenir idi. Ayhan Bey, vatandaşlarımızın çok sayıda değişik konularla ilgili soruları var. Özellikle de üzerinde durdukları şu konu çok önemli. Türkiye'de bir sigortalılığı varsa, Türkiye'de bağkurluğu varsa, devlet memurluğu varsa bu süreyi bildirmekte imtina ediyor. Yani acaba bildirirsem bir aylığımda azalma veya bir hak kaybı olur mu diye düşünüyor. Ne dersiniz?
Evet, bunlar da zaman zaman biz de yaşıyoruz. Gelen vatandaşlar tereddüt içerisinde veya seminerlerde sürekli karşılaştığımız sorulardan bir tanesi bu. Bizim önerimiz şudur, yani bildirmesi gerekiyor. Hiçbir hak kaybından ziyade tam aksine haklarını tamamıyla elde etmiş oluyorlar.
Zaten sosyal güvenliğin temel amacı da kişilere eşit işlem yapmak, hizmetleri birleştirmek, kişilere hak kazandırmak.
Evet.
Dolayısıyla hak kazanmak varken haktan kaçmak biraz bilgi eksikliğinden kaynaklanıyor. O da bizde tabii hata.
Kesinlikle.
Vatandaşları bilinçlendirmemiz lazım ki vatandaş hak kaybına uğramasın.
Evet, onun için de zaten bizler varız, AYMEK'te var. Vatandaşımız şunu bilmesi lazım, yani AYM'yi her zaman arayabilir. Bu ücrete tabi değildir. Yani en azından telefonla bilgisini alıp ona göre hareket etmesini tavsiye ederiz.
İki defadır sürekli eğitimden, seminerden bahsediyorsunuz.
Evet.
2014 yılı, yani bulunduğumuz yıl içerisinde hangi şehirlerde veya Almanya dışında seminerleriniz var mı?
Evet, sürekli hafta sonları sürekli seminerlerdeyiz biz zamanımız oldukça.
Planladığınız?
Örneğin bu hafta sonu Sinsheim'da, Ditib Camisi'nde. Bu arada Aydın Bey'e de çok Ayhan Aydın Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Başkanımız kendisi. Dediğim gibi pazar günü Ditib Camisi Sinsheim'da seminerimiz vardır. Bütün vatandaşlarımız da gelebilir.
Ücretsiz olarak katılabiliyorlar.
Ücretsiz olarak katılıp orada bilgiyi elde edebilirler.
Bir de tabii televizyonun karşısında sürekli takip edemiyor olabilir.
Kesinlikle.
Sizin web sayfanızdan bu tür seminerler, eğitimler önceden duyurulabiliyor mu? Vatandaş web sayfanıza girdiğinde bilgisini alabilir mi?
Tabii bilgisini kesinlikle alabilir. Oradan da dediğim gibi takip edebilir vatandaş. Aynı zamanda Facebook sayfamızdan daha detaylı geniş bilgiyi elde edebilir.
Ayhan Bey, programdan sonra sizin web sayfasına giriyorum. Biraz önce söylediğiniz o toplantının olup olmadığını izleyicimiz adına kontrol ediyorum.
Tamam.
Sevgili izleyicilerimiz, kısa bir süre reklama gidiyoruz.
AYM'nin sunduğu danışma saati reklamlardan sonra devam edecek.